Herkese merhabalar. Yine güzel bir Cocktail Talks programıyla karşınızdayım. Bugün size bir klasik kokteyl yapacağım. Evde hızlıca, çok kolay bir şekilde yapabileceğiniz bir kokteyl. Bugün kamikaze'yi yapacağız. Yapımı çok basit. Vodka, portakal likörü ve limon suyu. Sadece bu kadar. Ama çok lezzetli bir kokteyl. Dediğim gibi evde hızlıca hemen tak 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 yapılabilecek bir kokteyl. Biz zaten önceliği evde hemen hızlıca, çok kolay bir şekilde, çok teferruatı olmadan, çok fazla ekstra malzeme olmayan kokteylleri seçiyoruz ve homemade ürünlerle yapabileceğimiz kokteylleri seçiyoruz. Çünkü dünyada yaklaşık 1000-1500'den daha fazla kokteyl var ama bunlar için likörler, ithal likörler lazım. Herkesin bilemediği bir sürü likör var. Bunların oranları bayağı bir bar istiyor evde ama bunlara gerek yok. Vodka, gin, viski, rom, ana alkoller elimizde varsa homemade ürünlerle hızlıca yapabileceğimiz kokteylleri tercih etmeye çalışıyorum. Kamikaze de bunlardan bir tanesi. Çok basit. Zaten homemade portakal likörü hepimiz yaptık evde çok basit bir şekilde. Vodka kullanacağız, portakal likörü kullanacağız ve limon suyu kullanacağız. Ve hazırsanız bu kolay ve lezzetli kokteyle geçiyoruz. 5 cl vodka kullanacağım. Ve homemade portakal likörümden 2,5 cl kullanacağım. Ve taze sıkılmış limon suyundan 3 cl kadar kullanacağım. Hepsi bu kadar. Shaker'ı bol buzla doldurup iyice shake ediyoruz her zamanki gibi. Shake kokteyllerde hard shake, yani iyi shake etmek çok önemli gerçekten. Kokteyl'imin tadına bakıyorum.
Evet, çok güzel ama biraz ekşiliği ön planda. Bu kadar ekşilik istemiyorum. O yüzden portakal likörümden bir siyel daha koyuyorum. Evet, şimdi çok güzel. Şimdi tam iyi, yani gene ekşilik var ön planda ama böyle rahatsız edecek bir ekşilik değil bu. Kamikaze'de bir ayaklı bardakta, yani martini bardağında veya margarita bardağında sunulan bir kokteyl. Ben de böyle bir ayaklı bardakta sunacağım onu. İçinde hiçbir buz kırıntısı olmaması için double strain yapıyorum. Evet, kokteylimiz gördüğünüz gibi güzel sarı bir renkte ve tam oranında istediğimiz gibi oldu. Süsleme olarak da şöyle limon kabuğu kullanacağım. Bunun için öncelikle şöyle limon kabuğumdan yuvarlak şekilde bir parça alıyorum. Normalde bunun bar araç gereçlerinde bizim zester dediğimiz bir soyacağı var. Onu istediğimiz gibi böyle ince çıkartan, ama şu an evde onu bulundurmak çok da gerekli değil. Zaten barlarda da hep vardır ama çok kullanan görmedim. Genelde bunu kullanmak daha kolay geliyor barmenlere. Şu şekilde bıçak yardımıyla. Bu arada kokteyl süslemeleri de dediğim gibi bir teknik, bir sanat başlı başına. Sonra onu şöyle yuvarlayıp biraz şekil veriyorum. Bu şekilde güzelce bir şekil sıkıp alıyorum ve şöyle bir şey oluyor. Bir yay gibi oluyor.
Şöyle bardağımın kenarına takıyorum. Evet. Bu da bir süsleme tekniği, bir süsleme şekli. Genelde çok kullanılıyor. İçinde bu portakaldan, greyfurt'tan, salatalıktan ve limondan çok rahatlıkla yapabiliyorsunuz bu süsleme şeklini. Gördüğünüz gibi bu bazen böyle sarkabiliyor da aşağıya. Daha hoş gözüküyor. Evet. Kamikazemiz bu şekilde. Ekşiliği ön planda, limon aromalı, portakal limon aromalı çok güzel bir kokteyl. Şöyle gene de bir tadına bakacağım. Evet, çok güzel bir kokteyl. Gerçekten turunçgil seviyorsanız mükemmel bir kokteyl. Yani portakal, limon gayet hissediliyor. Vodkasını iyi hissediyorum. Ekşi ama tatlılığı da bayağı bir hissettiriyor. Aldığım daha çok bir ekşilik var ve çok güzel. Çok güzel, çok beğendim. Gerçekten çok güzel bir kokteyl. Evet, gördüğünüz gibi çok kolay bir kokteyl. Hızlıca hemen evde 5 dakikada yapılabilecek bir kokteyl. Hiç böyle ekstra bir şeye gerek yok. Hızlıca arkadaşlarınıza veya kendinize akşam veya herhangi bir saatte yapılabilir. Yazın zaten çok fresh bir kokteyl. Limon biliyorsunuz yazın sürekli bizi kullandığımız ferahlatan bir sıvı, bir meyve. Evet, şimdiden hepinize afiyet olsun. Bir başka Cocktail Talks programıyla karşınızda olmak dileğiyle hepinize kucak dolusu sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.